Herkese merhaba arkadaşlar, ben Galy. Bundan önceki bölümlerde bir T L'lik oyun, elli kuruşluk oyun falan diye videolar çekmiştim. Ve altına böyle garip oyunları yazmanızı istemiştim. Sizin yorumlarınızdan bulduğum Google Play'de saçma sapan oyunları falan oynuyorum bu seride, biliyorsunuz. Serinin adı da yok işte. Neyse, en dikkatimi çekenlerden biri Mendil oldu. Bakın buraya Mendil yazdım. Böyle bir oyun çıktı. bir liraya satın aldım arkadaşlar. <laughs> Çok merak ettim. Mendil diye bir oyun var. Burada da mendil var yani bildiğin. Oyunu açıyorum. Hadi bakalım. Beni ne karşılayacak çok merak ettim. <laughs> Mendil. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Çok güzel bir oyundu gerçekten. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bu ne oğlum ya? Mendil uygulamasına hoş geldin. Hoş bulduk. Mendil oyunlarına sol üst köşede bulunan üç çizgiye tıklayarak... Aa tamam, oyun var oğlum. Tamam, her zamanki gibi arkadaşlar küçük oyunlar falan koydular üstüne. Lan oğlum bunlar da taktiği bulmuş, yemin ederim. Ne var burada? Kaç? on tane oyun var arkadaşlar içinde. Ne bu? Ha, balonun önünü mü açıyoruz? Ha tamam, balonu açıyoruz. Gel kardeşim. Hop sikerler. Balonuma dokunmayın lan. Patlatmayın balonumu. Hadi gel. Hadi. Oğlum çok iyi oyun ya. Kimse gelmiyor. Balon kendi kendine gidiyor. Oo. Ananı satayım. Dokunmayın lan balonuma. Bitti oyun herhalde. Oo, gel gel bakayım. Elleme lan balonuma. Balonuma dokunmayın. Balonum.
Arabam.
Ya ne saçma oyun olabilir ya. <laughs> Bak bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya atıyorsun. Bunu buraya, bunu buraya. Sonra oynamaya devam edebiliyorsun. Aa bak buralar zorlu. Bak bak bak, bura zor. Bura zor. Arkadaşlar bu oyunu geçelim. İkinci oyunumuza bakıyoruz. Bakalım gerçekten değecek mi? Bakalım gerçekten değecek mi? Ne bu? He, bir artı bir iki herhalde. Oha vurdum la. Soruyu doğru bildiğim için vurdum. Tamam hemen hemen hadi bakalım. yedi artı iki. sekiz dokuz. dokuz. beş altı yedi sekiz. altı dört bir dakika. dört on olabilir. beş yedi sekiz dokuz on on iki on. O zaman dokuz olabilir. İşte bu. dokuz He, ben biliyorum bunu. kırk dokuz bu.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Oğlum dört dokuz kırk dokuz işte. Lan yanlış yazdım. kırk dokuz. Amına koyayım. doksan dokuz. altmış sekiz üstteki.
Ciddi ciddi oynamaya başladım, dur lan. Matematiğimi karıştırdım arkadaşlar. Oğlum bu ne ya? Bu biraz çocuk oyunuydu arkadaşlar. Üçüncü oyunumuza geçiyoruz. Ne yapacağız burada? Ne bu? He, koalayı fırlatıyoruz. Tamam. Hop. Ananı satayım, bu zevkli ha. Dur. Hop. Oğlum bu iyiymiş lan. Çok iyi oyun. Şu ateşe fışkırırsak ne oluyor? Şu ateşe atarsak kendimizi. Hiçbir bok olmuyor. Şunu atarsak yine bir bok olmuyor. Çok hızlı oynuyorum. Çok hızlıyım. Oğlum bunlar nasıl oyunlar ya? Aa bak şu drift oyununu istiyorum ben. Şu geçen oynadığımız drift oyunu gibi bir şey yok mu? Bu mu? Tamam oğlum. Bak bu benim oyunum arkadaşlar. Ben bunda pro oldum artık. Arkadaşlar bu arada yorumlara hop hop. Gördün mü? Gördün mü? Professional'lığı gör oğlum ya. Çok iyi oynuyorum. O en sonki şeyi basmayacaktım. Bu arada arkadaşlar bu videonun yorumlarına saçma sapan hangi oyunları oynamamı isterseniz gidip satın alıp oynuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. on tane oyun var, hepsi birbirinden berbat ya. Bence bir şey değil mi? Yolunu bulmuşlar ha. <laughs> Biraz bu çocuk oyunları gibi bu ya. Mesela çocuklar oynasa mutlu olur bence bunları. Ne yapıyoruz da burada? Ne oluyor? Geç buraya geç. He, ben buradaki her şeyi içmeye mi çalışıyorum? Tamam. Al. Nasıl yani? Aklım ermedi lan. He, üstüne basılı tuttukça boru artıyor. Anladım. Aa, toprak işte. Tamam tamam, çözdüm çözdüm arkadaşlar oyunu. Hop. İç bakayım yeğenim. Hadi bakalım. Hadi ileri. Bunu doldurmam mı lazım benim? Petrol içiyorum şu an. <laughs> Ya ne oynuyorum ben ya? Kanka ne oynuyorum ben ya? Aa, seslere falan bak. Güzel de oynuyorum bir de, sıkıntı orada yani. <laughs> Tam oturuyorum ya hepsini bir de. <laughs> Bitmeyecek mi bu oyun ya? Bakmadan tıklıyorum. Yine yaptım değil mi? Vallahi yapmışım. Arkadaşlar izninizle ben bu oyuna şöyle bir alt F dört çekiyorum. Çünkü yani buradaki diğer oyunların da çok güzel olacağını düşünmüyorum. Şuna da bir bakayım da öyle alt F dört çekeceğim. Ne bu? üç, iki, bir başladık. Allah! Ne oluyor? Topa mı vurmam lazım? Şu topa dokunmam mı? Ne yapacağım amına koyayım ya? Ne oluyor ya? Ney bu şu an? Tam topun üstünde mi tutacağım? Bir dakika. Hop bu mu? He. Bundan kolay mı var amına koyayım ya? Bak şimdi yirmi tane bölüm geçerim arkadaşlar. <laughs> Geçemedik ama. Dur yapacağım.
Bak şimdi level seksene kadar gelirim ben bunda. Mora mı gelmesi lazım? Arkadaşlar şöyle güzelinden bir alt F dördü çektim. Gerçekten çok güzel bir oyundu. Dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar daha saçma oyunları. Bir dahaki videoda daha da saçma bir oyunda oynayabiliriz. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir oyundu. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp bildirimleri son ses açmayı unutmayın. Ondan sonra yorum atarsanız ayrıca ne isterseniz oyunlarını yazarsanız beni bir takip edip Instagram hesabımdan, TikTok hesabımdan her yerden takip ettiğinizi unutmayın.
Aman aman pendiye, dağlar duman pendiye.